Evet arkadaşlar, bugün 10.05.2020 tarihi itibariyle bugünün kazananları ahanda karşımızda duruyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Gecenin ikisi biri oldu arkadaşlar. Sahura doğru gidiyoruz. Her gün canlı yayınlar devam ediyor. Fırtına kardeşim Kerim Korkmaz ve Emir'le birlikte her zaman yaptığımız gibi bugün de bir sniper moduna dalıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. İnşallah güzel bir şekilde başarıyla çıkarız. Birbirinize yakın oynayın gençler. Tamam mı? Bir de uyanık oynayın. Hadi bakalım.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Numan kardeşim, hileyim diyorsun, beni de al diyorsun da biz zaten hileye karşı olan bir kanalız güzel kardeşim.
Da benim abim he.
Hilecilere karşı olan bir kanalız biz. Tamam, ben hilecilerle anlaşamıyorum, sevmiyorum hileyi. Hile kullanmayın kardeşim. Evet, delikanlılar nasıl gidiyor? Oruçlu aranız nasıl gençler?
Yavuz abi ben şey, Fırtına var ya, onunla kardeşim.
Allah Allah. Ulan var ya, çok şanslısınız ya. Fırtına her zaman kazanıyor ha. Maşallah. Ne şanslı adamlarsınız siz.
Abi girmiyordu. Bir haftadır girmiyordu abi.
Bir haftadır gitmiyordu abi.
Olsun. O ne zaman girse kazanıyor zaten. Adamın kalbi temiz. <laughs> Allah Allah. Helal olsun valla. Ben kalbi temiz adamları severim. Hadi bakalım.
Abi sen de bugün şey tersten
Sen de bugün şey diyorsun, çarktan moderatörlük çıkar çıkıyor. Abi adam geldi bir tane önümüzdeki eve.
abi adam geldi.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Bir tane vur, ben dalacağım. Dal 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 dal.
Yok bana da.
Abi kardeşim.
Hangi evde?
Ben
Abi önünde.
Dal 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 la dal la. Abi. Allah Allah. Tabancanın gücü yetmiyor lan. Vuruyoruz vuruyoruz.
abi abi.
Aha, benim elbise orada kaldı. Ulan adama vuruyorum vuruyorum. Tabancanın gücü yetmiyor. Hayret bir şey. Ben kendime bir güzel tabanca bulmam lazım ya. Bu tabancayla bu iş olmaz. Hadi çocuklar, karşı evlere gidelim.
Abi bana şey ver.
Yok.
Vallahi çocuklar gerçekten de hani kanalda moderatör sayısı çoğalsın istiyoruz ama adamlar moderatör oluyor, bir daha yayına gelmiyor ya. Bizde de öyle bir şey var.
Ben her yayına
Yayına geliyorum, moderatörüm her yayına geliyor.
Ya sen geliyorsun canım. Gelmeyen çok fazla adam var biliyorsun moderatör. 14-15 kişiydi. Onların hepsini görevden aldık.
Mecburen aldık yani adam. Çünkü geliyor, moderatör olacağım abi. Şöyle güzel iş yaparız, böyle güzel iş yaparız. Ulan moderatör oluyor adam, hiç ortada yok ya. Bir de bizim kanalda
Bir daha çark olacak mı?
işler çok yoğun çocuklar. Yani sayı yeterli sayı olursa çark yaparız. Yeterli sayı olursa da. Şimdi bizde işler şöyle ki yoğun. Az önce gördüm, Furkan kazandı. Başka birisi geliyor, Furkan'ın adıyla geliyor. Veya diyoruz ki Emir kazandı diyoruz. Adam 2 dakika sonra gidiyor, ismini değiştirip geri geliyor. Çünkü biz böyle karaktersiz pislikleri çok fazla banladığımız için bizim yayında pislik adam çok. Maalesef yani onlar da geçici.
Yurt var mı senin?
Abi tamam abi.
Ya onlar geçici süreyle abicim. Zaten karakterli adamlar işte sizin gibi karakterli adamlar var. Ama öbürleri geliyor, banlanıyor, gidiyor. Tabii tabii. Onların mesleği banlanmak abi. Onlar gelirler, güzelce banlanırlar. Ondan sonra çıkar giderler. Bu arada bana biraz AVM mermisi lazım.
Abi çark var. Çark var bugün.
İşte yeterli sayıya ulaşırsak var dedim ya. Hadi 265'e doğru gidiyoruz da bana bir AVM mermisi bir de şey lazım. Scope.
Bende de 7 tane var.
Tamam o zaman gelin hadi.
Bende 17 tane var abi.
Tamam bir 5 tane sallasana bana, 5 tane 6 tane.
Neredesin abi?
Abi benim M24'üm var, sana 3 tane veririm.
Bana doğru gelin zaten çocuklar, bak alanın dışındasınız. Hani dinleyecektiniz abi.
Geliyorum abi. Ben de veririm 2 tane 3 tane.
Yok kardeşim gerek yok. 5 tane olan adamın daha neyini alalım? Canını mı alalım? Şu evlerde vardır bir şeyler diye düşünüyorum. Buralar hiç lootlanmamış gibi ya. Aha AVM mermisini de buldum. Ama buralar lootlanmamış çocuklar.
Abi moderatörlük şeyleri o ne zaman şey başvurulu abi başvuracak.
Moderatörlük başvuruları 10.000 abonede başlayacak abicim.
Tamam abi.
Ulan şey çok komik. Instagram'da 280 takipçim var. 350 kişi benden UC istemiş. Geçen bir baktım. Bunlardan 200'üne kısa süre içerisinde yardım ulaştırabilmişiz. Geriye kalan 300 kişiye yardım ulaştıramamışız. Yardım ulaştırmadıklarımızla birlikte 500 kişi bizden yardım istemiş. Bakıyorum ulan diyorum bu 500 kişi bize nereden ulaşmış? Adam Instagram'dan yazı yazıyor. Bizden yardım istiyor ama Instagram'dan bizi takip etmiyor. Öyle bir komik bir durumumuz var ki. Kardeşim sen kimi takip ediyorsun diyorum. Atıyorum hani 300-400 bin abonesi olan YouTuber'ları söylüyor bana. E diyorum git onlardan al. Hani <laughs> sen beni de takip etmiyorsun zaten. Abi diyor sen diyor şunlara yardım etmişsin, bunlara yardım etmişsin. Ya çocuklar bak buradan bu video aracılığıyla sizlere sesleniyorum. Güzel kardeşlerim benim kendimde UC bile yok. Benim kendi sponsorlarım var. O sponsorlar bize yardımcı oluyor sağ olsunlar. Yani benim UC ile falan bir işim yok. Bu video aracılığıyla hepinize söyleyeyim yani. Bir de şöyle zannediyorlar abicim. Sanki ben diğer bazı YouTuber'lar hani beleş UC alıyor ya PUBG'den. Sanki ben beleşten UC almışım gibi. Abi sende çoktur ya UC falan diyorlar. PUBG'den almışsındır falan diyorlar. Çocuklar ben PUBG'den bugüne kadar bir UC bile almadım. Bırak UC almayı, bana oda açma yetkisi verin dedim. Bana dediler ki senin kanalının abone sayısı yetersiz. Hani adamlar oda açma yetkisi vermedi yani bize. Onun için yani konuşacak çok şey var da. Şimdi burada hepsini konuşmayalım, boş verin.
Abi bu kanal 2 milyon olur ya.
Ya olur, bu kanal 5 milyon da olur. Bu kanalın hızı hiçbir kanalda yok. Kanalımız çok şükür bu ay Samimi Mutfak kanalına 1280 kişi abone olmuş bir ayda. Yani her ay 1000 kişi olsa 5-6 ay sonra 10.000 kişi, bu kanal 20-30 bin kişi olur. Yani kanalın büyüme hızı çok yüksek bir hızla büyüyoruz çok şükür ama bu kanalın hak ettiği yerler buralar değil çocuklar. 1 milyon 800 bin kişi kanalda ziyaret ediyor. 5.000 kişi, 10.000 kişi abone oluyor. Öyle olursa ne olur? Yavaş ilerler. Yani ondan dolayı ulan bayağı sohbete daldık, karşımıza adam çıkmıyor ya. İşte bu da PUBG'nin ikinci yüzü izleyici arkadaşlar.
Önceki evlere girilmiş.
Abicim PUBG'de oyuncu kalmadı ki. Şu anda ya hile var oyunda ya da şey var. Bot var. PUBG'de 3 numara senin solunda adam, ayak izi aldım. PUBG'de oyuncu mu kaldı?
Adamları gördünüz mü? Öldürdünüz mü?
Abi
Şuradan bir yerden sıkıyorlar.
Marked a location.
Tamam kardeşim, bakalım. O
Enemies ahead.
Aa şurada abi.
tarafa doğru gidelim. O tarafa doğru gidelim de dikkat edin ha.
Abi şuradan headshot yedim. Headshot yedi.
Tamam, dikkat et, orada 2-3 kişi var. Adama bir daha yer işareti versene. Adam nerede? Ağaç arkası mı?
Abi şurada.
Enemies ahead.
İki.
Oğlum bunlar top gibi sekiyor, kaçıyor lan bir taraftan da.
Abi savaşıyorlar.
Tamam. Biz de öldürelim. Biz de katılalım o savaşa.
Abi bunlar ne?
Abi bunlar ne yapıyor ya bunlar?
Abi öldürdüm.
Tamam, orada aşağıda bir tane daha olması lazım. Şunların ben bir...
Abi şurada iki takım var.
Tamam, onları da öldürelim. İşaret var mı? Ha, onlar aşağıda lan.
Abi bayıldım.
Oraya bomba atıyorum, gitme. Gitme.
Abi onun arkadaşı da var.
Var var da kaçtı herhalde adam. Senin öldürdüğün adam bir de arkadaşı olacaktı.
Evet abi.
Tamam, biz alana gidek ya çocuklar. Bu alan adamı çok pis vurur. Bayağı da uzaklaşmışız. O adam kaçmıştır ya, ben size söyleyeyim. Gözükmüyor da saklanıyor mu, ne yapıyor? Adam yok ki kardeşim. Oyun bitti. Oyunun yarısı bitti. 10 kişi kaldı. 6 kişi kaldı. Adam yok. Ya bot geliyor arkadaşlar. Ya bot geliyor ya da hile geliyor. Başka bir şey gelmiyor. PUBG Mobile bitmiş ya. PUBG Mobile bitmiş. Oyuncu kalmamış.
Alan çok.
Alan çok vuruyor. Herkes gelsin.
Abin mi güzel oynuyor, sen mi güzel oynuyorsun? Ama doğru söyle bak, bizi yeme.
Ki abi.
Abin daha mı güzel oynuyor?
Şu an kim daha çok kill alırsa o iyi oynuyor.
Değil mi? Kerem ne oldu la? Kerem yine gitti.
Abi alanın dışında kaldı çok. Abi şurada.
Geliyor mu da yürüyor muydu da?
Abi burada. Adam şurada.
Bayıttı.
Ben de yapıştırdım.
Öldürdüm. Bir.
Tamam.
Sayı.
Bir de sağ aşağıda mı var? 4 kişi kaldı ya. Adamlar bitti. Adam göremeden oyun bitti. Heh. Sağ taraftan tepeden gitsenize. Sağdan gidiyorum ben.
Abi. Abi şurada gördüm.
Direkt bana sıkıyor zaten. Orada iki kişisiniz. Size sıkmıyor, direkt bana sıkıyor. Tövbe tövbe ya. Abi değişik bir insanlarsınız ya. Dur, bana sıkıyorsun ya, ben sana bir sıkayım da.
Bayıttı.
Onun arkasında da bir adam var. Onun arkasında da. Nerede o adam?
Abi şurada.
Ağaç arkası mı?
Bayıttı beni.
Abi işaret atsanıza çocuklar.
Abi şurada.
Let's go. Enemies ahead.
Öldürdüm abi.
Beni kurtar ya, beni kurtar.
Abin gibi kaldır. Geriye kaldı bir kişi zaten. O da şurada bir yerde saklanıyordur. <laughs> O da robot. <laughs> Evet arkadaşlar, söyleyecek çok söz yok. Bu videoya ancak şunu söyleyebiliriz. PUBG'de ya bot kaldı ya robot. PUBG kendini bitirdin ya. Hilelerle bitirdin. Adam gibi oyunculara destek çıkmayarak bitirdin. Bizim gibi yayıncıları görmeyerek bitirdin. Ya hileler kaldı ya bot kaldı. Ya kozmik karınca kaldı ya da ben kaldım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yani işte böyle arkadaşlar, hiçbir şey yok ki. Yani 4 tane bot, 2 tane de oyuncu. PUBG bu hale geldi. İnşallah yetkililer bir gün bunları duyar da adam gibi bir şeyler yaparlar diye tahmin ediyorum.
Evet gençler, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu videomuzu da yakın zamanda paylaşırız. Ya bot kaldı
Abi bir ev atalım mı?
Ev atalım mı?
ya robot kaldı. Hadi bunun arkasına bir de Evo mu bağlayalım? Hadi gel sizle bir de Evo yapalım. Ana bu video fazla uzun olmasın. Ben videoyu kapatayım. Ondan sonra Evo yapalım. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videolara yorum atmayı unutmayın. Yapılan yorumlardan kazananlarla her gün oyun oynuyoruz. Bunu da bir kere daha hatırlatalım. Teşekkürler gençler. Sizlerin de eline koluna sağlık. Çok sağ olun.